Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Postal ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer videolarımı oynatma listesinden bakabilirsiniz. Daha farklı oyunlar, daha farklı içerikler çekip paylaşıyorum. Şimdiden destek olan olmayan herkese teşekkür ediyorum. Şimdi görevlerimize bakalım. Yapacağımız görevler var. Hemen M'ye basalım ve güzel. dört tane yapacağımız görev var. Hepsini yapacağım ve öyle bitireceğim videoyu. Diğer videolarımda o şekilde bitiriyorum. İsterseniz oynatma listesinden bakabilirsiniz diğer videolarıma, Postal videolar. Bu dördüncü bölüm oluyor. Bakalım, umarım keyifli geçer. Gördüğünüz gibi bebek alacakmışız, silah alacakmışız, biftek alacakmışız, trafik cezasını ödeyecekmişiz. Hemen en yakındaki yerlere gidelim ve ben kaydı orada açarım. Şimdi görüşürüz bakalım orada.
I feel like shit.
Şuradan mı giriyoruz? Yok, şuradan girmiyoruz. Polisler bizi takip ediyor. Evdeki polisleri öldürdüğüm için bana saldırıyorlar. Ver. Aha, tamam, gel, geldik bakalım.
Hey, Ayatollah, how about some service over here? I need some steaks for the Psychotic Friends Network barbecue.
Tamam, alalım kardeş.
Crap, now I'm gonna have to find it myself. They probably keep 'em in the back room.
Arka odada saklamış. Hemen gidelim arka odaya. Arka odaya gidelim şimdi bakalım. Aç lan kapıyı. Geliyorum, sıkmayın ha. Eski oyunlarda hep bu var. Half-Life'da da var böyle, tam güzel ilerliyorken birden loading ekrana giriyor sürekli. İnsan mıydı o? Aha. Bize insan eti yediriyorlar bunları. Hocam mevzu çıkacağı kesin. Aha gör, mevzu çıkıyor. Mevzu, mevzu çıktı. Mevzu çıktı. Mevzu var.
Butt sauce.
Canım ne kadar kaldı? doksan bir. Tamam, sıkıntı yok.
Man, I gotta stop smoking this.
Gelsinler, gelsinler. Mikrofonun sesini bir kısayım. Tamam, kulaklığımın sesini kıstım. Hocam yanlış tuş, yanlış tuş. Geliyorum ha. Biz burada bize insan eti mi yedir-, yediriyorsunuz lan? Bunlar at eti de yedirmiyorlar.
Feels so good.
İnsan eti yediriyorlar direkt. Ver lan mermi ver. Güzel, bir sürü cephane düştü.
Ah, withdrawal is a bitch.
Bir altyazı okumaya çalıştım da.
Tamam gitti. Kaç canımız var? elli canımız var. Gel buraya gel gel. Kediyi taktım, geliyorum. Geliyorum. Neredesin? Kedi fırladı gitti. Sen kapıyı. Hop. Kaç canım kaldı? Bir saniye, canımı yükseltebiliyor mu? Maalesef. Bunlar can değil. Sallı canla gidiyoruz bakalım. Ne? Ver bakayım abi. Bunlar da can değil. Anlıyorum abi. İnsanları ne hale getirmişler. Hocam bunlar nasıl bir et be? Tövbe estağfurullah. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor ama bak. Yani inek kessen inek kaç metre boyu var ki? Oğlum siz burada insan mı kesiyorsunuz yoksa dinozor mu? Güzel, çelik yelek aldık ama canımız cana bak kardeşim. Yani kötü konuşmayayım diyorum ama maalesef oyun hani şiddet de çıkartmak istemiyorum. Kaos yaratmak istemiyorum. Sadece görev yapacağım. Bitireceğim oyunu. O ne lan öyle? İnek. Heh, ver ver ver. Almadık mı abi? Aşağı ineceğiz herhalde. Hemen gidelim aşağı alalım. Geliyorum. Hop, kimse var mı burada? Hop. En sevdiğim. Tamam. Bas bakayım, canı bas.
Ah, that's the stuff.
Kaç? otuz beş oldu. Hop hocam daha yeni yeni can bastık be. Saklanma oraya, saklanma, çık. Senin bomba neredeydi kardeş? Bir saniye.
Ugh, my spleen's poking out.
Hocam arkadan gelmişsin. Aha mermi yok. Aha kaldım burada. Lan.
Sorry.
Kaç canım kaldı? yirmi dokuz. Ya bir bomba at-, atmayı bulmak için ölüyorduk az daha. Hadi gidelim bakalım. Hop şunlar neymiş? Unuttum gerçekten bom-, bomba nasıl atılıyordu falan, bayağıdır yarım bırakmışım seri, seriyi. Şimdi bitirmek istiyorum seriyi. Hocam R'ye basınca harbiden unutmuşum ya.
I gotta find more of that good stuff.
Hop. Şef, şeflere geldi. Şef, of, şef gitti. Şef geldi gitti. Yolculuğa çıktı. Uzun bir yolculuğa çıktı şef.
Neredesin? Hocam iki kilo büftek alacaktık bir tane arbedeye bak ya.
Yeah, that I say.
Ya hak. sekiz canım kaldı. Aa, iki canım kaldı. Gittim. Hadi eyvallah.
Don't crowd.
Vallahi ölmedim.
There's plenty for everyone.
Bugün de ölmedik kardeş. Şuradan mı giriyoruz içine? İçine girelim de. Güzel. Büfteğimizi aldık. İki canla bakalım büfteğimizi aldık.
And done.
Şimdi ceza ödemeye gidelim bakalım. Arasane. Aha, polisler geldi. Polisler geldi bakalım polislerle çatışacak mıyız? Eğer polislerle çatışırsak hocam ama can yok ki. Yiyemiyoruz bir saniye. Polislerle çatışacağız sanırım. Çatışmasak da olur. Hemen kaçalım buradan. Hele şükür bir can bulduk.
I feel better already.
on iki can buldu. Hop. Burada da, bu da mı can? Yok değilmiş.
That stuff really works.
Duvarda bir şey bulduk ama. Hocam ben gidiyorum be. Vurmayın be. Ben takıldık. Geliyorsunuz mu? Tamam, gelmiyorlar. Hayır olma. Hayır olma. Hayır. Git la git. Yürü lan. Eyvah.
Now I can't feel my legs.
yirmi dört canım kaldı.
Excuse me while I put my entrails back in.
Ha, kaçtım. Vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Oo, SWAT ekibi geldi. Vurma, vurma.
Doesn't take a genius to guess what'll happen the next time sees me.
Güzel. Buradan kaçmaya başardık. Bayağı bir zor oldu maalesef. Evet, şimdi yeni yerimize geçelim. Orada tekrardan kaydımızı başlatırız. Polis merkezine geldik. Dışarıda çatışma var. Herkes birbirini tarıyor. Hadi gidelim bakalım, görevimizi tamamlayalım. Selamünaleyküm. Tamam, burası boş. Bir loading ekranı daha sıkıntı yok ama. Hocam deminden şimdiye geldim. Selamünaleyküm.
Hi there.
Hi.
I'm here to pay for this trumped-up addition to some highway patrolman's retirement fund.
Evet, ödeyelim de gidelim buradan hadi.
That'll be three hundred bucks.
Fuck you.
Yapma be. Hiç sorma be kardeşim. Ne üç yüzü be. Öde hadi öde.
And let that be a lesson to you, Mister The Learn how to drive.
Tamam, bir görevi daha bitirdik bakalım. Daha iki tane daha görevimiz var ama onlara da gidelim bakalım.
Another one bites the dust.
Hello.
Tam para kalmadı, para. Güzel, mekana geldik.
What are you doing in here?
Ne yapıyorsun?
What the?
Hocam siz, asıl siz ne yapıyorsunuz lan? Ben buraya konuşmaya geldim, bir şey vurmaya gelmedim ki kimseyi. Eyvahlar olsun, eyvahlar. Şu, al bakayım şunu. Kim kime sıkıyor şimdi? Gel buraya gel. Sen kime baktın? Neye baktın ablam? Çay var, börek var. Nereye baktın sen?
I know what you're thinking, but the funny thing is, I don't even like video games.
O da gitti. Hadi gidelim bakalım. Bebek bu tarafta herhalde. Nerede lan bebek? Lan bebeği verin de gidelim de. Yine bir aşağı doğru gidiyor bakalım. Çöp yine burada. Geldim. Kaçma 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 kaçma. Geliyorum, kaçma. Abo. Ne hocam? Anlıyorum lan. Adam yanımdaymış yok. Bebek neredesin bebek?
Ah, that's the stuff.
Güzel, para da bulduk. Paracıklar katlansın, katlansın hep paracıklar. Kafaya bak. Gitti. Lan bomba atmış. Bu mu lan? Bakayım. Hele şükür.
Mission accomplished with extreme prejudice.
Bir görevi daha bitirdik. Görev tamamlandı. Tamamlandı. Aşırı zararla. Sorma, polisler geldi. Bakalım polisten kaçacağız. Polisten kaçın. Bu kapı açılıyor mu? Başkan bu kapı açılmıyor ama. Hop, burada kaldık. Yapma gözünü seveyim. Hadi indirelim şunlara bakalım bari. Yapacak bir şey yok. Aha geldiler. Ölür müsün ablam?
Shit.
Tamam gitti. Sen de gittin.
I've got the perfect deal.
Ölür müsünüz lütfen? Benim molotofum nerede? Ya hak Allah. Az da ben yanıyordum kardeşim. Yan yan. Gelme lan üzerime gelme ben. Lan lan geliyor. Lan gelme lan. Tamam yandı. Lan söndürdü lan. Demek sen söndürdün ha. Hı hı. Hı hı. Bitti.
So that's what that smells like.
Umarım YouTube tarafından telif yemeyiz. Kalma vahşet. Demek ki baba yiğitler. Kaç canım kaldı? Ulan zırhımı paramparça etti. Matrix. Tamam, canımız yüz oldu tekrardan.
Ah, that's the stuff.
Önce ben vurdum be kardeşim. Hop, vuramıyorum. Eğilme yere, eğilme. Eğilmen seni kurtarmaz. Tamam gitti. Yine molotof faciası, faciası. La konuşamıyorum. Ben yandım, ben yandım, ben yandım. Yananı görür Allah, Allah. Yanar inşallah.
Ah, ow, ow, oof, ow, ow, ugh.
Gelin bakayım şimdi buraya. Gelin bakayım şuraya. Tutun bakayım. Nerede? Hop.
Ow.
Yine ben yandım. Yine ben. Ya.
Oh, yeah.
Tamam. Kendimizi söndürmenin yolunu biliyoruz. Yine söndürdük. Yine söndürdük. Hop. Dinamit. Gitti. Lan buradayım lan. Buradayım lan. Bazıları acayip kötü. Yapay zekası. Bazıları öyle bir zeki ki. Kaç canım kaldı? yirmi beş canım kaldı. Ay ablam.
That's gonna leave a mark.
Ablam sen burada uyu. Biraz da seni almaya gelirler. Geliyorum ha. Tamam gitti. Hadi kaçtık kaçtık hadi. Vallahi sen de bir söz ver, Niyazi gitti. O yola işte. Sen de o yola gittin kardeşim. Biz nereden gelmiştik baba yiğit? Buradan gelmiştik. Tamam kaçtık herhalde.
Hocam tövbe estağfirullah.
You take crouching down?
Şimdi seni mi öldürece-, öldüreceğiz kardeşim? Tamam sal bana kardeş. O boss, boss fight. Abo roket atıyor. Abo fış aney.
They have a crouching D.
Neredeyse öldüm be kardeşim. Neredeyse öldüm be. Eyvah otuz dokuz canım kaldı.
Back.
Atma artık şunları be. on altı canım kaldı. Lan ölmüş ya lan. Tamam çıkalım dışarı. Gel. Oradan zaten gelmiştik. Neyse ben bir sonraki yere geldiğimde tekrardan kaydı açarım. Fabrikaya geldik sonunda da polisler bir türlü hala peşimi bırakmadı.
Got the scumbag
Abo. Selamünaleyküm.
You're under arrest.
Kaç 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 yürü yürü. Hocam sizin burada ne işiniz var? Loading King anlamından bıktım ya artık. Oyunlarda görmek istemiyorum. Selamünaleyküm baba yiğitler. Kolay gelsin. Disco, disco, partizani. Dit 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 dit.
I've got the perp.
Şüpheli gördüm lan. Bırakın lan beni. Dayıcım aranıyoruz dayıcım. Lan ışık, ışık nereden yakıyoruz ya? Bırakın lan beni. Alın lan beni. O buradan değil o zaman buradan.
Clavicore.
Lan yürü lan. Dayıcım tamam sıkıntı yok dayıcım. Kaçma. Ulan ne oldu ekrana bir şeyler oldu. Ya ateş et. Ateş etme artık. Buradan sanırım gidiyoruz ileri doğru. Bunlar önüne geleni öldürmeye çalışıyorlar. Yürü lan. Dayıcım çık çık. Kaybol. Bunlar mı? Sonunda yeni silahı aldık bakalım.
Ah, time to partay with Mister Napalm. Time to head home.
Aynen parti zamanı kardeş. Aha geliyor. Federaller geliyor. Federaller. Hocam biz bir saattir neye göstermeye çalışıyorsun lan? Gidiş yolunu mu göstermeye çalışıyorsun bize?
Hocam ne yapıyor? Kusuyor oraya. Aha gitti. İyi alt et, iyi alt ettiniz, ettiniz. Fabrika havaya uçuyor evet. Konuşamadım. Hocam ben şimdi, şimdi bize suç atarlar Emre yaptı diye. Hocam hala patlıyorsun be. Nereden çıkacağız acaba?
Time to head home.
Şimdi değiştir de. Neyse kürekte kalalım. Şunda kalalım ya. Geldim. Bir bastan. Buradan gidilmiyor. Silahlara geçsek bir güzelce ne? Heh, tamam şuna geçelim bir.
Ow.
Hop yandık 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 yandık.
<sighs>
Wrong move, shithead. Put that thing back in the pull your pants up. You'll regret that. Oh, that's it.
Lan! Ne yapıyorsun lan?
Stop or I'll shoot.
Arkama geçmiş, ben de diğerlerini tövbe tövbe. Gülerken yerde geçmiş arkama, beni izliyor. Güzel, yeni bir mekana geldik.
I don't feel so good.
Canımızı fullledik, şimdi geri mi gidiyoruz? Bakayım. Aynen öyle, mecbur geri gideceğiz. Hop selamünaleyküm. Aşağı düşsek ölür müyüz? Hocam ne yapacağız şimdi biz burada? Zınk. Tamam gitmedik. Ölmedik. Şu silah mı yeni silah? Yok o değil.
I feel like shit.
Şu silah yeni silah. Hocam nasıl bir silah be? Zınk. Aman dikkat edelim. Düşmeyelim sonra aşağı. Çok kötü düşen ha. Dikkat et.
I knew that stuff wasn't good for me.
Hocam bir konuşma. Geliyorum ama tut.
Ugh. Ah, withdrawal is a bitch.
Hocam şunu sırtından indir. Tamam. Zaten saldıran yok. Hocam buradan fabrika değil mi? Cehennemin tarafı mı kardeşim? Alt tarafta cehennem varmış demek ki. Bir fabrika patladı. Nerede geldi? Hadi inelim şuradan. Bir sağa sola baktım da. Buradan mı değil mi?
Ne oluyor lan? Vallahi bir şeyler oluyor burada. Ha şuradan, tamam tamam güzel. Ya Allah düş-, tamam düşmedik düşmedik, iyiyiz iyiyiz. Koşsam biraz tamam. Polisler hala beni arıyor kardeşim. Bunlar patlayıcı mı? Güzel, yeni bir sinematiğe girdik de düşecek galiba, kafamıza düşecek. Bak dikkat et bak, çok kötü düşen ha. Ya hak. Geliyor geliyor.
Ow. Oof. Ah.
Hocam öleceğiz şimdi burada yanaraktan.
Oh, yeah.
Aç lan kapıyı. Tamam geçtim vallahi. Bir kaldı canım var. Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Ah. Ow. Ah. That's the ticket.
yirmi beş canım kaldı kardeşim. Kim, kim attı lan beni suyun içine? Hop. Burada sanki bir şeyler açıldı ama gerek yok abi, biz buradan gidelim. Tamam geldim. Hocam sana ne oldu? Baba sana ne olmuş baba? Biz de gittik bakalım. Nereden çıkacağız? Aha da çıktık vallahi. Şimdi eve gitmemiz lazım.
Time to head home.
Aynen eve gitmemiz lazım. Eve gittiğimde kaydı açarım orada. Güzel. Eve bir anda ışınlandık bakalım. Fazla uzatmadı Allah'tan. İki tane yoruldum. Loading ekranı oldu. Kendisi geldi eve.
I hope you found a bad touch Crotchy.
Umarım bir kötü dokunuş
You won't believe what they're selling for online.
Oh, I got Crotchy all right. <laughs> Yep, definitely. Couple of times.
anlatıyor şimdi kadın şey yaptım mı diyor işte, getirdim mi o be- bebek şeyini.
Want to see a cool thing I picked up to kill the weeds with?
You ruined my carpet, you asshole!
<laughs> Sorry, I was aiming higher, I swear. Gotta get this thing calibrated.
Gerçekten yordu beni. İki saatten beri uğraşıyorum. Bakalım yirmi dakikayı falan düşürmeye çalışacağım. Yeni görevleri versin. Ondan sonra ben kaydı bitireyim.
Güzel. Bakın ne görevler verecek.
Stupid alternator.
Ne?
Let's see.
Antrenör al. Ne?
Ah. Ooh, can't forget I got that package.
Antrenör. Antrenör al diyor. Paketi al diyor.
Wonder what's in it. Hmm. Guess I need to go here for that. Ah, can't forget Uncle Dave's birthday. He always throws such excellent parties at the compound.
Ne? Deve Dev amcanın doğum günü partisi. Parti partiye gidiyoruz bir dahaki bölüm.
Now where is that? Mm-hmm. Man, I sure hope I get to sleep in tomorrow.
Güzel. Enter diyelim ve geçelim. Evet, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.